Piri Reis'in haritası. Bir hata mı, kadim bir uygarlığın mirası mı? Piri Reis'in haritası bir hatadan ibaret mi, yoksa Antarktika'yı gören kadim bir uygarlığın kanıtı mı?
Gizli Bilgelik gerçeği arayanların mekanı. Kanala abone olmayı unutmayın.
1929 yılı İstanbul Topkapı Sarayı. Sarayın tozlu rafları arasında unutulmuş bir hazine gün yüzüne çıkarılır. Ceylan derisi üzerine çizilmiş, 1513 tarihli Osmanlı Kaptanı Deryası Piri Reis'e ait olduğu anlaşılan bir dünya haritası parçası. İlk bakışta usta bir denizcinin eseri olduğu bellidir. Ancak harita incelendikçe uzmanların kanını donduran bir detay ortaya çıktı. Haritanın en güneyinde Güney Amerika kıyı şeridi kusursuz bir şekilde devam eder ve bir kara parçasına bağlanır. Oysa modern coğrafyaya göre orada devasa bir okyanus olmalıydı. Daha da inanılmazı, bu kara parçasının kıyıları bugünkü Antarktika'nın buzlar altındaki gerçek sahil şeridiyle birebir örtüşmektedir. Sorun şu ki Antarktika'nın buzlarla kaplanmamış hali en son 6000 yıl önce, hatta bazı bilim insanlarına göre milyonlarca yıl önce görüldü. Ve kıtanın varlığı, Piri Reis'ten tam 300 yıl sonra 1818'de resmi olarak keşfedildi. O halde şu soruyu sormak zorundayız. Piri Reis, 16. yüzyılda henüz varlığı bile bilinmeyen bir kıtanın buzlar altındaki haritasını nasıl çizebildi? Bu, imkansız bir tesadüf mü, yoksa tarihi yeniden yazmamızı gerektirecek kadar büyük bir sırrın kanıtı mı?
Gizli Bilgelik gerçeği arayanların mekanı.
Bu videoda sadece bir haritayı değil, bildiğimiz medeniyet tarihinin temellerini sarsan bir anomalinin derinliklerine iniyoruz. Haritanın kendisi bir muamma. Piri Reis sıradan bir denizci değildi. O, dönemin en büyük amirallerinden bir kartograf ve bilim insanıydı. Kitab-ı Bahriye adlı eseri Akdeniz'in en detaylı atlası olarak kabul edilir. Piri Reis, haritasının kenarına düştüğü notlarda bu eseri nasıl oluşturduğunu açıkça anlatır. Kendi gözlemlerinin yanı sıra yaklaşık 20 farklı haritadan faydalandığını belirtir. Bu haritaların bazıları Kristof Kolomb gibi çağdaşlarına, bazıları ise Portekizli ve Arap denizcilere aittir.
Gizli Bilgelik gerçeği arayanların mekanı.
Ancak Piri Reis en şaşırtıcı bilgiyi de bu notlarda verir. Kullandığı kaynak haritalardan bazılarının Büyük İskender zamanından kalma çok eski haritalar olduğunu söyler. Bu ifade oyunun kurallarını tamamen değiştirir. Eğer Piri Reis, antik çağlardan, belki de İskenderiye Kütüphanesi gibi kayıp bilgi merkezlerinden kurtarılmış haritaları kopyaladıysa, o zaman gördüğümüz şey Piri Reis'in değil, ondan binlerce yıl önce yaşamış, unutulmuş bir medeniyetin bilgisi olabilir mi? Bu, Antarktika gizemini açıklayabilir. Buzul çağından önce yaşamış, küresel bir denizci medeniyet, dünyanın haritasını çıkarmış ve bu bilgi çağlar boyunca el değiştirerek Piri Reis'e kadar ulaşmış olabilir. Antarktika bilmececisi ve Profesör Hapgood.
Abone olmayı, yorumlarınızla düşüncelerinizi paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımız henüz yolun başında. Büyüyüp serpilmesini sizinle birlikte gerçekleştirecek.
Bu kadim medeniyet teorisi uzun süre komplo teorisi olarak bir kenara itildi. Ta ki saygın bir akademisyen sahneye çıkana kadar. Profesör Charles Hapgood bir tarihçi ve coğrafyacıydı. Öğrencileriyle birlikte Piri Reis haritasını incelediğinde bunun basit bir kopya olmadığını fark etti. Harita, modern projeksiyon teknikleriyle bile açıklanması zor, küresel bir bakış açısıyla çizilmiş gibiydi. Hapgood, haritanın merkezinin Mısır'da bir yerlerde olduğunu ve sanki gökyüzünden, uzaydan bakılarak çizilmiş gibi bir projeksiyon kullandığını iddia etti.
Gizli Bilgelik, gerçeği arayanların mekanı.
Hapgood, yer kabuğunun yer değiştirmesi, Earth's Crustal Displacement adını verdiği bir teori geliştirdi. Bu teoriye göre yer kabuğu zaman zaman manto üzerinde bir bütün olarak kayar. Bu kayma kıtaların konumunu hızla değiştirir. Hapgood'a göre yaklaşık 12.000 yıl önce Antarktika, bugünkü konumundan çok daha kuzeyde, ılıman bir iklimdeydi. Bu dönemde orada yaşayan ileri bir medeniyet, kıtanın ve dünyanın haritasını çıkardı. Ardından yaşanan bir kabuk kayması Antarktika'yı Güney Kutbu'na itti ve buzlar altında kalmasına neden oldu. Piri Reis'in haritası ise işte bu kayıp medeniyetin son mirasıydı. Hapgood'un teorisi o kadar ses getirdi ki Albert Einstein bile teoriyi son derece kışkırtıcı bulduğunu ve eğer kanıtlanırsa bilime devrim niteliğinde bir katkı olacağını belirten bir önsöz yazdı. Şüpheci bakış ve alternatif açıklamalar.
Peki her şey bu kadar net mi? Bilim dünyasının büyük bir kısmı bu romantik teorilere şüpheyle yaklaşıyor. Onlara göre ortada bir gizem yok, sadece bir dizi yanlış anlama ve abartı var. İlk olarak haritadaki kara parçasının Antarktika olduğu kesin değil. Bazı uzmanlar Piri Reis'in o dönemde yaygın olan bir yanılgıyla Güney Amerika kıyı şeridini hayal gücünü kullanarak doğuya doğru abartılı bir şekilde uzatmış olabileceğini savunuyor. Yani o çizim gerçek bir kara parçası değil, sadece bilinmeyene doğru uzanan bir kıyı varsayımı olabilir.
Abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın.
İkinci olarak haritanın kendisi de tutarsızlıklar içeriyor. Örneğin Amazon Nehri iki kez çizilmiş, Karayipler'deki bazı adalar yanlış konumlandırılmış. Şüphecilere göre eğer bu harita ileri bir medeniyetin ürünü olsaydı bu tür bariz hataları içermemesi gerekirdi. Guara onlara göre Piri Reis, elindeki farklı ve çoğu zaman birbiriyle çelişen haritaları birleştirmeye çalışan dahi bir kartograftı. Bu süreçte bazı yerleri doğru çizerken bazı yerlerde boşlukları kendi bilgisi ve dönemin efsaneleriyle doldurdu. Antarktika olduğu iddia edilen çizim de işte bu boşluk doldurma işleminin bir ürünüydü. Cevaptan çok soru.
Gizli Bilgelik gerçeği arayanların mekanı.
Bugün Piri Reis'in haritası hala Topkapı Sarayı'nda sergileniyor ve hala sırlar fısıldamaya devam ediyor. Onu bir hata olarak görenler için harita Orta Çağ kartografyasının sınırlarını ve zorluklarını gösteren tarihi bir belgedir. Diğerleri içinse o bir anahtar. İnsanlık tarihinin bilinenden çok daha eski ve gelişmiş olabileceğinin, tufanlar ve buzul çağları arasında kaybolmuş, unutulmuş atalarımızın varlığının somut bir kanıtı. Belki de doğru cevap iki teorinin arasında bir yerdedir. Belki de Piri Reis hem kendi döneminin bilgilerini hem de ne olduğunu tam anlamadığı, kökeni binlerce yıl öncesine dayanan bir harita parçasını birleştirmiştir. Bogan belki de o kara parçası hem bir varsayım hem de kadim bir hafızanın soluk bir yankısıdır.
Gizli Bilgelik gerçeği arayanların mekanı.
Piri Reis bize bir cevap vermedi. Bize daha büyük, daha derin bir soru bıraktı. Eğer bu harita doğruysa, o zaman asıl sormamız gereken soru, bu nasıl mümkün olduğu değil, o ileri medeniyete ne oldu ve onların kaderi, bir gün bizim de kaderimiz olabilir mi sorusudur. Cevaplar hala orada bir yerde keşfedilmeyi bekliyor.
Abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek olmanızı talep ediyorum. Unutmayın, bu kanal gerçeği arayanların mekanı.
Bu akıl almaz gizem hakkındaki düşünceleriniz neler? Sizce Piri Reis'in haritası bir hata mı, yoksa kayıp bir medeniyetin kanıtı mı? Teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Gizli Bilgelik ailesine katılmak ve gerçeği arama yolculuğumuza devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.